Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika! Siyonist katiller hesap verecek!
Siyonist katiller hesap verecek!
Siyonist katiller hesap verecek!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
بسم الله الرحمن الرحيم. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير. فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله.
Bize soruyorlar. Diyorlar ki nedir bu Kudüs durmadan gündeminizde? Neden durmadan Kudüs'ü konuşuyorsunuz? Sizin farklı coğrafyalarınız yok mu diye bize soruyorlar. Biz de onlara diyoruz ki Allah da şahit olsun ki bu ruh bedende olduğu sürece Kudüs davamızı kesinlikle ve kesinlikle bırakmayacağız. Çünkü Kudüs bizim için iman meselesi, akide meselesidir. Herkes bunu böyle bilsin. Ve diyoruz ki düşmanımız bize ne yapabilir ki? Biz cenneti kalbimizde yaşıyoruz. Cenneti kalbimize taşımışız. Sürgün edilmemiz hicret, zindana atılmamız halvet, Allah yolunda öldürülmemiz ise şehadettir.
Oluk oluk kan aksa, hür olacak El Aksa.
Oluk oluk kan aksa, hür olacak El Aksa.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Sokaklarında şehitçilik oynayan çocuklara kim zarar verebilir? Sokaklarında şehitçilik oynayan çocukları kim ölümle korkutabilir? Vallahi büyük bir sevdamız var. Kudüs gibi bir sevdamız var. Dünya müstekbirleri iyi bilsin ki vallahi dünyayı verseler, kainatın bütün zenginliğini verseler, ayaklarımızın altına anlaşmalar koysalar ve bize deseler ki beraber tatbikatlar yapalım, gelin normalleşelim, vallahi normalleşmeyi kabul etmiyoruz. Bununla beraber Siyonizmle yapılacak en büyük normalleşme nedir diye soracak olsanız şunu söyleriz. Deriz ki onlarla yapılacak en güzel, en doğal normalleşme onları düşman bilmek, onları dost bilmemektir.
Siyonist Katiller hesap verecek. Siyonist katiller hesap verecek. Siyonist katiller hesap verecek. Siyonist katiller hesap verecek. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Basına ve kamuoyuna. Siyonist işgal rejimi her Ramazan ayında Filistin genelinde ve Mescid-i Aksa'ya yönelik vahşi saldırılarını artırmaktadır. Bir gelenek haline getirdiği bu saldırılarla Müslümanların tepkisini ölçerken bayrama da buruk bir şekilde girmelerini hedeflemektedir. Mübarek Ramazan ayının ortasına geldiğimiz bu günlerde de Siyonistler Mescid-i Aksa'nın kutsiyet ve mahremiyetini çiğneyerek sabah namazında Aksa'ya her taraftan saldırıya geçtiler. Gerçek ve plastik mermilerin yanında gaz bombaları ile mescitte namaz kılan cemaat ve murabıtlara saldırmış, bu saldırılarda yüzlerce Müslüman yaralanırken yüzlercesi de kaçırılarak esir edilmiştir. Bu vahşi ve barbar saldırılar kabul edilemez. Bu saldırıları kınıyor ve lanetliyoruz. Aksa'nın izzeti için bedenlerini siper ederek şehadet şerbetini içen şehitlerimizin şehadetini tebrik ediyor, yaralılara acil şifalar, esir edilenlerin de bir an önce özgürlüğüne kavuşmalarını niyaz ediyoruz. Kudüs'te, Aksa'da ve bütün Filistin topraklarında Siyonist işgale karşı direnen kardeş ve bacılarımızı buradan selamlıyoruz. Mekan olarak yanınızda olamazsak da ruhumuz ve kalbimizle yanındayız. Davanız bizim davamız. Acınız bizim acımız. Sevinciniz bizim sevincimizdir.
Muhterem kardeş ve bacılarım, Siyonist işgal devam ettiği müddetçe bu saldırılar ve acılar devam edecek. Şehitler verilecek, yaralılar olacak, Filistinli kardeşlerimiz muhacir olacak, ümmet rahat yüzü görmeyecektir. Bu saldırı ve işgali bitirmenin yolu iki devletli çözüm, işgal rejimiyle ilişkileri normalleştirme safsataları değildir. Bunun böyle olmadığına tarihte şahittir. Siyonist rejimle kurulacak her tür ilişki Kudüs davasını yalnız bırakacak ve zayıflatacak. Aksa'ya yönelik saldırıları artıracak, işgal ve talanın genişlemesiyle sonuçlanacaktır. Bunu hiçbir Müslüman kabul etmemelidir.
Siyonist katiller hesap verecek.
Siyonist katiller hesap verecek.
Siyonist katiller hesap verecek.
Siyonist katiller hesap verecek. Bu işgal ve saldırıları bitirmenin tek yolu Kudüs ve Filistin topraklarında Siyonist işgali tamamen kaldırmaktır. Bu da Filistin halkının şerefli ve izzetli direnişine ses olmak, bütün imkanlar seferber edilerek destek olmak, her zaman ve zeminde yanlarında olmakla olur. Filistin halkının kendi vatanlarını, Kudüs'ün şeref ve izzetini savunmak için yapmış olduğu mücadele meşru ve kutsaldır. Bu mücadele asla bir terör eylemi değildir. Terörist Filistin halkını katleden, topraklarını işgal eden, Aksa'nın mahremiyetini ayaklar altına alan Siyonist işgal rejimidir.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Bu işgal ve katliam durdurulmalıdır. Tarih ve günümüz şahittir ki bu işgal çetesi kınama, açıklama ve protestolardan değil, sadece güçten anlar. Siyonistleri azgınlaştıran, pervasızlaştıran işlediği cürümlerin yanına kar kalmasıdır. İşledikleri cürümler cezasız kalırsa bundan sonra daha büyük katliamlara girişecek. Allah muhafaza, bir sabah Aksa'nın tamamen işgal edildiği haberiyle uyanacağız. Buna asla ve kat'a izin verilmemelidir.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Aziz Müslümanlar, Allah azizdir. İslam azizdir. Kudüs ve Aksa azizdir. Zulme, işgal ve talana teslim olmayıp direnenler azizdir ve aziz olmaya devam edecekler. Kudüs ve Aksa sadece saldırıya uğradığı zaman gündemimize girmemeli. Daima gündemimizin birinci maddesi olmalı. İşgalden kurtuluşu için kısa, orta ve uzun vadeli işleyen ve kendisini güncelleyen somut planlarımız olmalıdır. İşgal rejimini zulüm ve işgalinde pervasızlaştıran Müslümanların birlik olmamalarıdır. 2 milyarlık İslam ümmetinin gözü önünde bu katliamların yapılması kabul edilemez. İzzetli ve şerefli Müslümanlar, gençlerimiz, kadınlarımız, alim ve yöneticilerimiz bu zilleti kabul etmemeli. Aksa'nın izzeti ve özgürlüğü için birleşmeli ve ayağa kalkmalıdır. Müslüman ülkelerin yöneticileri ve hasreten Türkiye bu saldırıları sona erdirip tekrarlanmaması için somut adımlar atmalıdır.
Verilen söz ve vaatler ne olursa olsun Kudüs davasına sırt çevirip Siyonist rejimle ilişki kurulmamalıdır. Filistin'de normalleşme Siyonist işgalin bitmesidir. Filistin'de normalleşme işgalcilerin geldikleri yere geri dönmesidir. Dünyanın Siyonistleri devlet olaraktan tanımaktan vazgeçmesidir. Siyonistleri tanımanın ne Türkiye'ye, ne Filistin halkına, ne de ümmete bir faydası olmayacaktır. Aksine dünyevi ve uhrevi vebali de çok büyüktür. Allah indinde kimse bunun hesabını veremez. HÜDA PAR olarak her daim Kudüs davasının yanında olduk ve olmaya devam edeceğiz. Bütün üyelerimizle Filistin'de yaşanan gelişmeleri yakından izliyor ve takip ediyoruz. Gelişmelere göre tavırlarımızı belirleyecek, bu işgal ve talana karşı hep birlikte karşı duracağız. Allah bizleri özgür Kudüs için mücadele edenlerden eylesin. En kısa zamanda Aksa'da hep birlikte namaz kılmayı Rabbim bizlere de nasip eylesin. Rabbim hayrınızı kabul etsin inşallah. Bizleri sabırla dinlediniz. Hem basına hem gelen haziruna kardeşlerimize hem de burada bulunan sivil toplum kuruluşunun temsilcilerinden Rabbim razı olsun. Rabbim onların da hayrını kabul etsin inşallah. Esselamu Aleyküm.
والموحدين والفلسطينيين في برك وبحرك من أمة سيدنا محمد أجمعين. İlahi ya Rabbel Alemin. Allah'ım, yeryüzündeki mazlum ve müstazafları senin dinini yüceltmek ve yeryüzüne hakim kılmak için çalışan bütün kardeşlerimize zaferi nasip eyle.
Amin.
Ya İlahel Alemin, sen Müslüman kardeşlerimizi Kur'an'ın şemsiyesi altında cem eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, İzzet Allah'ındır, peygamberindir, müminlerindir demişsin. İnşallah bu izzeti yeryüzündeki olan bütün muvahhidlere nasip ve müyesser eyle. Amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin.